Merhaba arkadaşlar. Tebliğ Cemaati İngiltere'de ve Bangladeş'te Tebliğ Cemaati kitabın tanıtımına devam ediyoruz. Kısaca bir önceki videomuzda hem din ve devlet ve birey üzerine konuşma yapmıştık geçen ilk bölümde ve kitabın içeriğine de hafif bir girişle dalmıştık. Şimdi ikinci bölüme bakacağız. İkinci bölümde yazar kitapta izlediği yöntemi, metodoloji bize anlatıyor. Burada işte hangi yöntemlerle bu çalışmayı yaptığını anlatıyor. Ve burada aslında en dikkat çekici nokta şu: böyle bir çalışmaya doktora çalışması olarak yapmaya başlayacağını söylediği zaman bazı şüpheli sorgulamalara maruz kaldığını da bize aktarıyor yazar kitapta. Örneğin babasının <laughs> yani sen bu çalışmayı niye yapıyorsun, yani ajan mısın, devletin ajanı mısın gibi ilk başlarda böyle aşırı sorgulamalara da aşmak durumunda kaldığını aktarıyor bize ikinci bölümde. Yine izlediği teknikleri de işte örneğin katılımlı gözlem gibi, derinlemesine mülakat gibi, odak grup görüşmeleri gibi bunları yaptığını, nasıl yaptığını da bu bölümde aktarıyor ve kendisinin de bir tebliğ etkinliğinde örneğin tebliğciler ne yapıyorlar? Bir diyalog olarak başlatıyor. O diyalogda nasıl başlaması gerektiğine dair de bir eğitimler oluyor. Ve yazar bu bölümde, ikinci bölümde kendisini de aktif olarak yönlendirdiği bir tebliğ faaliyetine de diyalog olarak yer veriyor. Yani Selamünaleyküm itibaren başlayıp son cümlesine kadar kendisini yönlendirdiği tebliğ faaliyetini detaylıca bize aktarıyor yazılı olarak da bu bölümde. Baktığımızda yazar bu çalışmasını, saha çalışmalarını Bangladeş'teki Dhaka, Manikganj, Faridpur ve Kurigram olmak üzere 4 bölgede yaptığını söylüyor. Dakka'da Tebliğ Cemaati'nin çeşitli etkinliklerine katılmak için 12 farklı bölgeyi ziyaret ettiğini ifade ediyor yazar. Ayrıca İngiltere'de de Cardiff'te 3 camide düzenli olarak gast ve dava etkinliklerine katılıyor. Ve bu camiler ağırlıklı olarak arkadaşlar Bangladeşli, Pakistanlı ve Hintli Müslümanların sürekli gittiği camiler bir anlamda.
Bir diğer nokta ise Birleşik Krallık'ta, yani İngiltere'de tebliğ grubu bulma sürecinin Bangladeş'le karşılaştırıldığında daha zor olduğunu söylüyor. Bundan sonra 3. bölüme baktığımızda Bengal'deki 3. bölümde bir tarihsel bir seyir bizlere sunuyor. Bu bölümde yazar Bengal'deki İslamlaşmanın tarihsel bağlamına odaklanarak araştırmasını bir arka plan sunuyor bizlere. Daha sonrasında 19. yüzyılın sonlarında ve Bengal'de 21. yüzyılın başlangıcında İslami dirilişin bağlamını ortaya koyuyor. Tebliğ cemaatinin bu İslami canlanma sürecinin de önemli bir parçası olduğunu vurguluyor. Baktığımızda 1927 yılı civarında Tebliğ cemaatinin Hindistan'ın kuzey kesiminden Bengal'e geldiğine dikkat çekiyor. Ayrıca 1927'de aylık bir dergi olan Tebliğ dergisi altında Kolkata'dan Bengali dilinde yayınlanmaya başladığını ve ilk sayısında Kur'an ayetlerinden alıntı yaparak tebliğin önemine yer verdiğini söylüyor. Diğer yandan arkadaşlar Bengal'de farklı isimler yapılan birçok reform çabasının uzun sürmediğini, bu konuda Mevlana Muhammed İlyas'ın dikkat çekici başarı elde ettiğini söylüyor. Tebliğ görevine başlayabilmek için Mevlana İlyas'ın tasavvuftan aldığı fikirlerle kendi fikirlerini harmanladığını ortaya koyuyor yazar. Muhammed İlyas'ın Sufi tarikatının bir takipçisi olduğunu ve Tebliğ cemaatinin faaliyetlerindeki Sufi etkisine de değiniyor ayrıca. Ve Mevlana İlyas ilk olarak Delhi'deki Meo halkı arasında tebliğ faaliyetlerine başlıyor. Yazar marjinalleştirilmiş ve ötekileştirilmiş Meo halkına güçlü bir Müslüman kimliği ve daha geniş bir alan sağlama yeteneği sağlamasının Mewat'taki tebliğcilerin başarısının ardındaki en önemli nedenlerden olduğunu vurguluyor. Yani burada Meo halkı bir anlamda bu Muhammed İlyas'ın faaliyetlerin neticesinde bir yeniden kimlik kazanmış oluyorlar. Dolayısıyla bir zamanlar Mevat'ın yarı Müslümanlarının tebliğ faaliyeti aracılığıyla artık dindarlıklarıyla tanındığının altını çiziyor. Bu çok önemli nokta arkadaşlar.
Ayrıca 1971'de Bangladeş'in bağımsızlığını kazanmasından sonra hükümet dine dayalı tüm faaliyetlerini yasaklamasına karşın bu stratejisini uzun süre devam ettiremediğini söylüyor yazar. Bunu da açıklıyor bize. Bak ne oluyor? 1971'de bağımsızlığı kazanıyoruz. Daha sonrasında tüm dini faaliyeti yasaklıyor hükümet ama bunu uzun süre devam ettiremiyor. Bunun sebebi ise arkadaşlar yazar şöyle açıklıyor. Mali zorluklar nedeniyle Suudi Arabistan dahil olmak üzere petrol zengin Arap ülkelerinden yardım almak zorunda kalınması olarak açıklıyor yazar bize bunu. Burada Suudilerin yardımlarının bir karşılığı olarak Bangladeş hükümetine kamusal alanlarda İslam'ın rolünün tanınması için baskılar yaptığını söylüyor yazar. Bununla birlikte arkadaşlar ülkenin 1970'ler ve 80'lerdeki askeri rejimlerin nüfusun çok büyük bölümü kendini Müslümanlıkla özdeşleştirdiği için dini öğretileri halklara rejimlerini meşrulaştırma aracı olarak kullandığını ifade ediyor. Yani bakın bu da ifade ettik. Tekrar edersek ülkenin 1970'ler ve 80'lerdeki askeri rejimlerin nüfusun çok büyük bölümünü kendini Müslümanlıkla özdeşleştirdiği için dini öğretileri bu rejimlerini meşrulaştırma aracı olarak kullanıyorlar. Daha sonrasında 4. bölüme baktığımızda burada yazar Bangladeş'in kuzeyinde katılmış olduğu Çilla. Çilla 40 demek arkadaşlar. 40 gün deneyimi, burada Çilla deneyimi hakkında gözlemlerini detaylı olarak veriyor bizlere. Yazar burada tebliğcilerin Çilla'yı, yani bu 40 günlük süreyi yeni başlayanlar için bir eğitim dönemi ve adanmış, kendisini bu cemaate adanmış bir takipçi olabilmesi için de bir uygulama olarak değerlendirdiklerini söylüyor. Birçok tebliğ üyesinin Çilla'yı sıradan yaşamlarını tebliğ hayatına dönüştüren bir yaşam değiştirme deneyimi olarak tanımladığını vurguluyor. Yazar katıldığı grupta 18 tebliğ üyesi bulunduğunu ve bunun bir çilla için nispeten büyük bir sayı olduğunu belirtiyor. Çünkü genel olarak bir çilla grubunun üye sayısı yaklaşık 12 olduğunu söylüyor. Ve çilla süresince grup üyelerinin genellikle İslami bir kıyafet kuralına uymaları isteniyor. Fakat adanmış takipçiler, yani gerçekten bu cemaate göre, tebliğ cemaatine gönül vermiş, adanmış kişilerin her zaman sünneti korumak için peygamber gibi, Hazreti Peygamber'in giyindiği gibi giyinmeyi tercih ettiklerini söylüyor. Diğer yandan her grup meşruiyetini sağlamak için ise yerel bölgeden üst düzey bir tebliğ cemaati üyesinden tavsiye mektubu almak zorunda olduğunu belirtiyor. Yani bir yerde 40 gün boyunca bir tebliğ faaliyetinde bulunacaksanız bu gideceğiniz yerdeki üst düzey tebliğ cemaatine mensup bir üyeden tavsiye mektubu almak zorundasınız. Çünkü geçmişte <clears throat> bazı insanların esnekliklerden faydalanarak farklı kendi çıkarları için uğraştıklarını söylüyor. Örneğin burada insanların tebliğci gibi bir tebliğ cemaati üyesi gibi davrandıklarını ve birçok camiden değerli şeyler çaldıklarını söylüyor ve dolayısıyla böyle bir tavsiye mektubu almak zorunluluğunun getirildiğini ifade ediyor. Yine bir diğer nokta ise birçok insanın, yani bu tavsiye mektubu alma zorunluluğunun bir diğer sebebi ise birçok insanın politik kimliklerini gizlemek için tebliğcilerin arasına katıldığına dikkat çekiyor. Yani farklı siyasal kimliklerden farklı eylemlere karışmış kişilerin bile kendilerini gizlemek için tebliğ cemaatinin arasına karışıp görünmez olma ve sanki o grubun üyesiymiş gibi, farklı bir grubun üyesi değilmiş gibi böyle bir gizlenme amacı, aracı olmasın diye de böyle bir tavsiye mektubu alma zorunluluğu getirildiğini son dönemlerde ifade ediyor yazar. Burada bu 40 günlük süre boyunca vaaz ziyaretinden geri döndüğü zaman ekip toplantısı için zaman olduğunu ve grup liderinin günlük her bir üye için çeşitli görevleri planladığını ve bu grup liderinin bu planlanan şeyleri dağıttığını belirtiyor. Örneğin bu faaliyetleri, planlanan ve dağıtılan faaliyetleri işte market alışverişi, yemek pişirme, gast, talim, yani gast dediğimiz yani vaaz verme, çalışma, dini metinlere çalışma ve benzeri bir şeyler dahil. Böylelikle arkadaşlar bu süreçte bütün günü, bu grup üyelerinin bütün günü aktivitelerle birçok bölüme ayrılıyor. Ve bu çilla süresince, bu 40 günlük süre boyunca da arkadaşlar grup üyeleri sürekli aynı kitapları okuyorlar. Bunlar Fazayel-i Amal, Hekayet-i Sahabe, Muntakib Hadis, Fazayel-i Hacı'dır arkadaşlar. Bunlar tabi sürekli bu dört kitap okunuyor. Yani sahabelerin hayatı, hadisler, Fazayel-i Amel gibi böyle bu dört kitabı okuyacaklar. Hep aynı kitapları okuyorlar. Beşinci bölüme baktığımız zaman arkadaşlar burada yazar çeşitli türlerde tebliğ yolculuğuna ve tebliğ cemaatinin diğer faaliyetlerine katılmanın toplumsal etkilerine odaklanıyor.
Burada alt sosyoekonomik sınıftan birçok üyenin tebliğ faaliyetlerine katılarak farklı sınıflardan insanlarla karıştığını ve toplumsal statü kazandığını ifade ediyor. Örneğin bir iş adamıyla bir esnaf, bir iş adamıyla bir öğretmen, bir iş adamıyla bir işsiz aynı sohbet ortamına ya da aynı çillaya, aynı dava yolculuğuna 3 gün ya da 40 gün boyunca çıktığı zaman bir camide, aynı camide kalıyorlar ve benzer aynı görevler yapıyorlar. Dolayısıyla da burada bir sen ben farkı yok, statü farkı yok, bak hepimiz eşitiz gibi bir durum söz konusu ve dolayısıyla alt sosyoekonomik sınıftan birçok üyeyi de buraya kazandırma, bu cemaat içerisinde yer alması için ayrı bir neden oluyor dolayısıyla. Baktığımızda tebliğ yolculuğunun 3 günlük veya 40 günlük çilla dediğimiz daha az hiyerarşik bir atmosfer yaşatıyor dolayısıyla. Çünkü bir grup lideri var. O grup lideri işleri planlıyor ve dağıtıyor. Ve herkes örneğin bir iş adamı bulaşık yıkama görevi verebilir. Dolayısıyla onu yapmak zorunda oluyor. Dolayısıyla burada daha bir yatay hiyerarşi olmuş oluyor. Örneğin dediğimiz gibi tebliğ yolculukları sırasında grup üyeleri birlikte yemek yapıyorlar, birlikte pişiriyorlar ve aynı camide birlikte kalıyorlar. Dolayısıyla yazar sınıf ve statü duygusunu etkisiz hale getirebilmesi adına üyelerin birbirlerine kardeş olarak adlandırdıklarını söylüyor. Yine benzer durumun kadın tebliğ cemaati üyeleri arasında da bulunduğunu söyleyebiliriz diyor yazar. Talim sırasında, yani o okuma sıralarında farklı toplumsal kökenden gelen kadınların birbirleriyle çok yakından oturduklarını söylüyor. Bangladeş toplumunda, Bangladeş toplumu üzerinde baktığımızda fakir bir halk olduğunu görüyoruz zaten genelde. Orta ve üst sınıftaki insanların alt sınıftan gelen insanlarla fiziksel mesafeyi korumaya özen gösterdiklerini, ancak bu sınıfsal durumu en azından talim süresince görmezden geldiklerini belirtiyor yazar. Dolayısıyla bu cemaat üyeliğinin daha yatay hiyerarşi ve daha kardeş o lafı, o kavramı doldurma adına önemli bir ve toplumsal barış adına da aslında bir önemli bir adım olduğunu söyleyebiliriz. Yazara göre bu nokta arkadaşlar Bangladeş toplumundaki tebliğ cemaatinin toplumsal etkilerini anlayabilmek için dikkate alınması gereken önemli bir alan. Ayrıca yazar tebliğ cemaatinin tamamen hiyerarşi içermediğini kabul etmenin zor olduğunu da söylüyor. Çünkü baktığımızda ne dedik? Tebliğ üyeleri bu 3 günlük veya 40 günlük yolculukları süresince bir grup liderini, yani emiri, grup emirini hiç sorgulamaksızın dinlemekle ve bu izledikleri iç hiyerarşinin varlığına işaret ediyor. Yani dışsal hiyerarşilerin dışında bir iç hiyerarşi, yani cemaat içerisindeki bir hiyerarşinin varlığını işaret ettiğini söylüyor yazar. Bu noktada atlanılmaması gerektiğini ifade ediyor. Bu noktada cami temelli faaliyetlerle tebliğ cemaatinin Müslümanlara daha kolay ulaşabildiğini, yani faaliyetlerini genel camiler yoluyla devam ettirdiği için cami cemaatine ulaşmanın kolaylığında olduğunu söylüyor ve üyelerinin çoğunu camiler aracılığıyla topladığına dikkat çekiyor. Çünkü arkadaşlar tebliğcilerin düzenli faaliyetleri camiye düzenli olarak gelen insanlara tebliğ cemaatini görünür kılıyor. Bu sayede camiye gelen birçok kişi tebliğ üyeleriyle zaman geçirmeye başlıyorlar. Ve bununla birlikte de caminin yanında yakın dönemde tebliğ cemaatinin takipçilerine birçok yönden yarar sağlayan çeşitli kurumlar kurmaya odaklandığını söylüyor. Örneğin Hızır Hastanesi, tebliğ, yani Bangladeş'teki Hızır Hastanesi, Kidmah Hastanesi tebliğ üyeleri için bir İslami bir ortam sağladığını söylüyor ve üyeleri için istihdam olanağı da oluşturduğunu söylüyor. Yani bu Bangladeş'teki kurulan bu hastane bir anlamda hem tebliğ üyelerinin gidebileceği bir İslami bir hastane, İslami bir ortam, diğer yandansa gerek alt ve orta sınıfta olan tebliğ üyelerinin, tebliğ takipçileri için de bir istihdam olanağı oluşturuyor ve bu da hizmet sağlayarak dolaylı olarak yeni tebliğ üyelerinin çekilmesine de yardımcı oluyor yazara göre. Bir diğer bölümde, 6. bölümde baktığımız zaman arkadaşlar tebliğ cemaatinin içtimasının, dünya içtimasının yani toplanmanın dünya genelinde Müslüman topluluk arasında yeni bir hac düşüncesini oluşturduğunu ileri sürüyor yazar. Yazar 21. yüzyılın başlarında içtimaya başlandığını aktarıyor. Bangladeş'teki Tongi'deki Bishwa İctema, yani bunu dünya birlikteliği ya da dünya topluluğu ya da büyük toplanma diye de çevirebiliriz. Bishwa İctema olarak aktarıyor yazar. Bu arkadaşlar tebliğcilerin yılda 3 günlük bir araya geliş. Yani bu Bishwa İctema dediğimiz dünyanın dört yanındaki tebliğcilerin yılda 3 gün bir araya gelmesi ve burada milyonlarca insan oluyor. Örneğin Bangladeş medyası ve tebliğ üyeleri 2010 yılında Tongi'deki içtimanın 30 bin yabancı ile birlikte ülkenin dört bir yandan yaklaşık 5 milyon katılımcı çektiğini söylüyor. Yazar bu rakam gerçekçi ise Bishwa İçtima'nın hac dışındaki en büyük uluslararası Müslüman topluluğu demekti. Ve bunun da çok sayıda katılımcısıyla beraber içtimanın tebliğcilerin bir sembolü haline geldiğine işaret ediyor yazar. Buraya bu Bishwa İçtima'ya katılan katılımcılar Allah'tan nimet ve merhamet almayı bekliyorlar. Ayrıca Biswa İçtima'nın popülaritesinin ve küresel katılımın tebliğcilere popüler bir imaj yarattığını ve birçok Müslümanı tebliğ faaliyetlerine katılmaları için çeken ek bir unsur, yardımcı bir etken olduğunu da söylüyor. Tabii katılımın bu kadar yüksek olmasının bir sebebi olarak da Bangladeş'teki yoksul Müslümanlar için hacca gitmekten çok daha ucuz olduğu için içtimaya katılmanın daha kolay olduğu ifade ediliyor. Bu 3 gün boyunca arkadaşlar tüm toplumsal sınıflardan katılımcılar aynı yerde yemek yemekte ve aynı yerde kalıyorlar. Katılımcılara bu 3 günlük süre boyunca temel dini konular hakkında bilgi verilmesi amaçlanıyor. Yazar arkadaşlar içtimayı daha sonrasında insanları tebliğ yolculuğuna, yani 40 günlük tebliğ yolculuğuna motive etmek için bir aktivite olarak betimliyor. Örneğin birçok erkeğin her yıl içtimaya katılarak adanmış bir tebliğ üyesine dönüştüğü ileri sürülüyor. 2010 yılında içtimadan sonra Bangladeş'in farklı yerlerine çeşitli sürelerle, bu 3 günlük olabilir, 40 günlük olabilir, tebliğ yolculuklarının gerçekleşmesi için yaklaşık 4002 grup kurulduğu ifade ediliyor. Yani her grupta da en az 12 kişi olduğunu farz edersek 4000 ile çarptığımızda, 4002 ile çarptığımızda bu çok yüksek bir sayıya tekabül ediyor dolayısıyla. Toplumsal cinsiyet ilişkilerini yapılandırma başlığını taşıyan 7. bölüm arkadaşlar, Bangladeş'te tebliğ hareketiyle meşgul olanların hayatında toplumsal cinsiyet ilişkileri üzerine önemli bir etkisinin olup olmadığını sorguluyor yazar bu bölümde. Örneğin aile hayatıyla ilgili olarak genç tebliğ üyelerinin makul ölçüde mümkün olan en kısa sürede evlenmeleri beklendiğini ve evliliğin kontrollü ve disiplinli bir hayatın sürdürülmesinde önemli bir rol aldığını söylüyor.
Bu anlamda da tebliğ takipçilerin evliliği hem kadın hem erkek için bir koruma görevi gördüğünü aktarıyor. Çoğu gencin tebliğ takipçisinin tebliğ geçmişi olan biriyle evlendiğini ifade ediyor. Yani bir cemaat üyeleri birbiri arasında yani evlendiği, evlendirildiği ifadesini görüyoruz. Özellikle arkadaşlar kızlar için erken evlilik düşüncesinin Bangladeş'teki ataerkil değerlerle aynı doğrultuda olduğunu da yazar vurguluyor. Tabii bir diğer nokta ise, yazarın dikkat çektiği bir diğer nokta ise kadınların evlilikle ilgili olarak erkeklerden daha az seçeneğe sahip olduğu. Yazar şöyle diyor arkadaşlar, gerçekte Bangladeş'teki İslami uygulamada kızlar genellikle hiçbir seçeneğe sahip değildir. Diğer nokta, tebliğ faaliyetlerini ailede başlatmanın önemi vurgulanıyor. Üyelerine göre tebliğin başlangıcı evde aile fertlerinin katılımlarıyla yapılan talimdir. Yani 2-3 saat okumalardır. Diğer yandan Bangladeş bağlamında kadın tebliğ takipçilerin kamusal alanda görünmediğine de değiniyor yazar. Yani kadın bu tebliğ üyelerinin kamusal alanda, kadın tebliğ üyelerinin kamusal alanda görünmediğini, bunların kamusal alanlarda faaliyetlerini gerçekleştirmediğini söylüyor. Örneğin ev dışında çalışan evli bir kadın tebliğ cemaati takipçisi bulmanın çok zor olduğunu iddia ediyor yazar. Bu genel Bangladeş'teki durumu aktardıktan sonra bir diğer bölümde yazar Birleşik Krallık'la ilgili, yani İngiltere'deki karşılaştığı gördüklerini bize aktarıyor. Bu bölümde yazar Tebliğ cemaatinin Birleşik Krallık'taki varlığını tarihsel bir izlek halinde bize aktarıyor. Örneğin tebliğ üyelerinin 1946 yılında faaliyetlerinin ilk nesil Güney Asya Müslümanları tarafından başlandığını belirtiyor. Bu nedenle de Tebliğ cemaatinin Birleşik Krallık'taki ilk nesil Güney Asya Müslüman göçmenler arasında yaygın bir şekilde popüler olduğunu söylüyor. Ayrıca Britanya doyumlu Müslüman üyelere sahip olduğunu görüyoruz. Baktığımızda Birleşik Krallık'taki tebliğ üyelerinin toplam sayısı hakkında resmi bir tahminde bulunamıyoruz. Ancak yapılan bir rapora göre tebliğcilerin Avrupalı takipçilerin yaklaşık 150 bin ya da daha fazla olduğu tahmin ediliyor. Avrupa'da Birleşik Krallık, Fransa ve İspanya'nın tebliğcilerin en önemli varlığa sahip yerler olduğunu görüyoruz.
Bu nokta üye sayısı olarak bir başka tahminin ise Fransa'da 100 bin tebliğ üyesini ya da tebliğ takipçisi olduğunu gösterdiğini ve bu iki tahmin doğruysa Birleşik Krallık'taki tebliğ üyelerinin yaklaşık 50 bin veya daha az olabileceğini söylüyor. Yazar Birleşik Krallık'ta arkadaşlar Londra, Lancaster, Birmingham, Glasgow ve Blackburn'da bulunan 5 tebliğ bölgesel merkez olduğunu söylüyor bizlere.